Merhabalar, ben Fazıl Alaşahin. LifeCo'nun yiyecek içecek müdürüyüm. Bu haftaki videomda size sağlıklı iftarda yiyeceğimiz yemekler hazırlayacağım. Haydi hep birlikte başlayalım. İlk tarifim glutensiz karnabahar tortilla olacak. Herhangi bir glutensiz buğday unu da kullanmayacağım. Neden tortilla yapmak istiyorum? Çünkü size bir tane bu tortillayla sebze edilmiş sotelerle bir tane Mexican wrap yapmak istiyorum. Ama öncelikle de tortillamı yapmam lazım. Elimde önceden haşladığım, buharda ya da suda haşladığım karnabaharım var. Karnabaharımı ezdim. Çatalla da ezebilirsiniz ya da bir mutfak robot yardımıyla ezebilirsiniz. Karnabaharımı ilave edeceğim bir karıştırma kabına. Yarım kap kadar kokonat Hindistan cevizi unum var. 2 kap tapyoka unum var. Tapyoka nişastam var. Biliyorsunuz daha önce de anlatmıştım. Tapyoka nişastası Brezilya'da yetişen bir bitkinin kökünden elde edilen oldukça sağlıklı bir un, nişasta. Kabartma tozum var. Yarım çay kaşığı kadar onu ekleyeceğim. Biraz tuz ekliyorum. Ve 1-1,5 çorba kaşığı kadar zeytinyağımı ekleyeceğim. Önce bir yoğuracağım. Kıvama göre bakacağım. Eğer olgunlaşmazsa ya da daha sert kalırsa üzerine su ilave edeceğim. Evet, hamurumuz elimize yapışmayacak şekilde ne çok sert ne de çok yumuşak, normal kıvamda bir hamuru elde ettim. Bu hamuru şimdi bir 15 dakika dinlendireceğim. Sonra da birlikte tortillalarımızı açmaya başlayıp sonra da pişireceğiz. Hamurumuz 15-20 dakika bekledi, olgunlaştı. Bu tarz hamurları açmaya çalışırken, tortilla ya da yufka tarzı bir şeyler yapmaya çalışırken oklavayla direkt açamazsınız. Çünkü oklavaya yapışır ve dağılır, hiçbir şekilde açamazsınız. Böyle bir tahtaya ya da doğrama tezgahına bir streç film çekiyoruz. Biraz hamurumuzdan alıyoruz. Sonra yine tekrar gelip üzerine streç film çekeceğiz. Çünkü oklavayla temas edip yapışmasın diye.
Sonra da oklavayla açıyoruz. Tortillamızın kalınlığı normal tortilla kalınlığında, yani 2 milim kadar falan olacak şekilde. Her tarafının kalınlığını eşit bir şekilde yapmaya çalışın. Bence bu oldu. İlk başta bunu alalım bir kenara. Kek ya da tart kalıbının aparatı var. Ben onunla keseceğim ya da bıçakla da kesebilirsiniz. Geri kalanını hamurumun içine koyuyorum. Tekrar açacağım çünkü. Evet. Bunu tekrar daha rahat ve kolay alabilmek için önceden streçlediğim, yani streçin üzerine bir streç daha çekmiştim. Onu alıyorum. Ters getirip tavama hemen yerleştiriyorum. Tortillamı krep tavama aldım. Hadi hep birlikte pişirelim. Orta ateşte krep tavamda tortillalarımı pişireceğim. Ateşi çok fazla harlı yapmayın. Eğer harlı yaparsanız bir anda kurur. Çünkü biz yumuşak bir tortilla istiyoruz. Dürüm yapacağız. İlk tortillamı pişirdim. Gayet güzel oldu. Bakın elastikiyeti. Bir tabağıma alıyorum. Bütün tortillalarımı pişirdikten sonra da bu tortilladan bir tane Mexican wrap yapacağız. Karnabahar tortillalarımız hazır olmuştu. Şimdi ne demiştik? Tortillayı önce yapacağız. Sonra da Mexican wrap, yani sebzeli bir dürüm yapalım. İftar için de çok güzel olur. Wok tavam var. Herhangi bir tavada olabilir. Önceden doğradığım soğanlarım var. Jülyen doğrayabilirsiniz. Ya da istediğiniz şekilde küp küp de doğrayabilirsiniz. Tamamen sizinle alakalı. Zeytinyağımı önceden bırakabilirdim ama hiç fark etmez sonradan ya da önceden. Çok zaten zeytinyağı kullanmayacağım. Çok fazla yağ olsun istemiyorum çünkü çok fazla kaloriye de yüklenilsin istemiyorum. Hemen arkasından kapya biberlerim var. Onları koyacağım.
Yeşil biberlerim var. Onları ilave ediyorum. Bunları biraz kısa bir soteleyeceğim. Ben genelde yaptığım yemeklerde, özellikle sebze yemeklerinde vegan yapıyorsam, pişiriyorsam çok fazla pişirmiyorum. Vitamin minerallerini, canlı enzimlerini çok fazla kayba uğratmak istemiyorum. O yüzden böyle biraz daha böyle yarım dirinin bir altı pişmiş oluyor. Evet, hemen mantarlarımı ilave ediyorum. Ben istiridye mantarı kullandım bu arada ama istediğiniz herhangi bir mantarı kullanabilirsiniz. Biraz karabiber ekliyorum. Biraz acı pul biberim var. Tercih sizin ama Mexican wrap yapacağımız için tabii ki acı tercih ederseniz daha iyi olur. Ve biraz da Himalaya tuz ekleyeceğim. Sebzelerin içinde sevmediğiniz sebze varsa başka sebzeler kullanabilirsiniz. Sarımsak keyifli oluyor. Sarımsak kullanabilirsiniz. Biraz amino asit ya da soya sosu varsa onu kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Ben biraz daha basit ve simple yapmak istedim. Bir de sebzeler zaten kolay pişen sebzeler olduğu için de çok fazla uğraşmayacaksınız hazır bir şekilde. Bence bu kadar pişmesi yeterli. Mexican wrap'im iç sebzesi hazır. Birlikte saralım. Mexican wrap için, Meksika dürümü için ya da sebzeli dürüm diyelim biz buna. Sebzelerimizi soteledik. Sebzelerimiz hazır. Daha önceden hazırladığımız karnabahar glutensiz tortillalarımız da hazır. Bakın gayet yumuşak. İstediğiniz gibi her şeyi sarabilirsiniz. O zaman biz bundan basit, küçük bir tane şey yapalım. Dürüm yapalım. Hemen bir kaşığımı alayım buradan. Biraz sote edilmiş sebzemi koydum. Herhangi bir yeşillik, karışık yeşillik. Ben maydanoz, ıspanak ve biraz marul kullanacağım.
Tuz ve limon suyu ekleyebilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Ben soteye koyduğum için eklemek istemiyorum. Böyle saracağım. Ama Mexican Wrap'in olmazsa olmazlarından bir tanesi Meksikan salsayı, acılı salsayı ekliyorum. Tamamen tercih sizin. Acılı ya da acısız kullanabilirsiniz. Küçük bir dürüm haline getireceğim. Evet, şimdi dürümümüz hazır. Meksika dürümümüz hazır. Bunu ben kesiyorum. Servise hazırlayacağım. Böyle daha önceden karışık bir salata koydum. Bir tabağım var. İstediğiniz salatayı koyabilirsiniz. İçeriği burada hazır. Böyle bir şey içinde. Tabii ki yanına da madem Mexican acılı olacağı için şeyleri acılı salsa sosu bırakıyorum. Bir tarafında glaze balzamik eklemek istiyorum. Yerken çok keyifli oluyor. Mexican dürümümüz hazır. Gayet sağlıklı, glutensiz karnabahar tortilladan yaptığımız bir şey. Hiç buğday unu ya da X bir un kullanmadık. Gayet sağlıklı, iyi bir iftar yemeği. Afiyet olsun. En son tarifimde size sıcak ıspanak salatası yapacağım. Sıcak ıspanak salatalarını buharda hafif böyle diriliğini biraz alacağım. Önceden kaynattığım suyum var. Üzerine bırakıyorum. Bir kapakla kapatıyorum. Bu arada da bir tava, kızgın bir tavam var. Kızgın tavamda çam fıstıklarını birazcık böyle kızartmak istiyorum, sotelemek istiyorum. Aromalandıracağım, yağını dışarıya verdireceğim. Ispanaklarımız çok hızlı bir şekilde kendilerini yavaş yavaş bıraktılar. Çok fazla ölsün de istemiyorum. Böyle hafiften, böyle hafif diriliği gidecek daha doğrusu. Arada sırada ıspanaklarımı böyle tur attırıyorum ki her tarafı eşit bir şekilde pişsin istiyorum. Evet. Bence ıspanaklarımız hazır. Onları biraz soğumaya alayım.
Hatta böyle biraz daha kapağı da açayım ki iyice ölmesin. Çam fıstıklarımız kavruldu. Çok güzel oldu. Bunları soğuması için biraz bir kenara alıyorum. Yani daha önceki tabağına alıyorum. Şimdi sıcak ıspanaklı salatanın sosuna başlıyorum. Öncelikle ben tane karabiberi çok seviyorum. Hiç tavaya yağ atmadan birkaç tane böyle tane karışık tane karabiberi hafif tavada böyle aromasını çıkartmak istiyorum. Çok güzel bir koku veriyor o zaman. Biraz bekleteceğim böyle 10-15 saniye kadar. O hafif kavrulduğunun kokusunu hissedebiliyorsunuz. Sonra zeytinyağımı ilave ediyorum. Tavam zaten kızgındı. Hemen bunun üzerine sarımsaklarımı, ezilmiş sarımsak ya da herhangi bir şey, sarımsağımı ilave edip hiç fazla zaman yapmadan önceden suya ıslattığım, jülyen doğradığım kuru domateslerim var. Onları ilave ediyorum. Kuru domatesli gerçekten farklı bir aroma oluyor. Biraz altını kıstım çünkü tavam sıcak olduğu için bir anda kavrulsun istemiyorum. Tabii ki bu arada tuzunu ilave edelim. Komple olacak. Sıcak tavada biraz yumuşamıştı zaten. Önceden kuru domatesleri ıslatmıştım. Yumuşaktı. Biraz topladı yağda. Önceden sıktığım limon suyum var. Limon suyumu ilave ediyorum. Ve birlikte bir sotelemek istiyorum bunu. En son çeri domateslerim var. En son tabağı buraya alayım. En son çeri domateslerimi ilave edip sonra ıspanaklarla birlikte birleştireceğim. Çok leziz, güzel, çok yakışıklı bir ıspanak salatası olacak. Bu etaptan sonra altını çok fazla açmak istemiyorum. Yani sosta da böyle yaklaştırayım size göreyim. Biraz böyle kremsi bir hal aldı. Öyle bir hal alması lazım. Püf noktalarından bir tanesi bu. Zaten siz kuru domatesi ilave edince yavaş yavaş sos biraz böyle kremsi bir hale alıyor.
Evet, domatesler de çok ölsün istemiyorum. Hafif altını bir tur açacağım. Çok şey yapmadan. Burada hazır ıspanaklarım vardı. Ispanaklarımı böyle iki kaşık yardımıyla yapıyorum. Sadece sosuyla birlikte ıspanaklarımı böyle birazcık güzelce sosunu yedirerek hafiften kavuruyorum. Gayet basit bir şekilde. Ben birazcık tuz ilave etmek istiyorum. Ve en sonda kavurmuş olduğumuz çam fıstıklarını ilave edip bir tur karıştırıyorum. Evet, ıspanak salatamız hazır. Afiyet olsun. Bunu servise hemen hazırlayalım. Çok hızlı bir salata kasemiz var. Ispanaklar biraz böyle buharda piştiği için böyle küçüldü. Ama porsiyon olarak, doyuruculuk olarak çok güzel, gayet lezzetli bir sıcak ıspanak salatası oldu. Afiyet olsun. Sağlıklı iftarlıklarımız hazır. Bir hatırlayalım neler yapmıştık. Karnabahar tortilla yaptık. Glutensiz, unsuz. Tortilladan bir tane Meksikan sebzeli dürüm yaptık ve sonra sıcak ıspanak salatası yaptık. Hepsi çok basit, gayet lezzetli iftarlıklar. Afiyet olsun. LifeCo'da kal, sağlıklı kal. Hoşça kalın.